Ne oldu, korktun mu?
Tuttum.
<laughs> Tırmanılmazmış yani oraya, değil mi?
Bak tuttum.
Tırman bakalım, nasıl tırmanacaksın? <laughs> Korkmuyor mu? Ama tırmanılmaz. Ya düşersen? Bir daha tırmanma, olur mu? Ayağın kayar. Bak o olmazsa ayağın kayabilir, düşebilirsin. Tamam mı anneciğim? Tamam.
Burada.
Burada. Baba baba baba. Baba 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 nereye? Tamam tamam artık tamam. Ya ayağın kayarsa oradan? Bam olursan ne olacak? Bam olursan ne olacak?
Burada.
Bir daha yok.
Burada. Burada. Burada.
Bu da. Bu da. Buradan da bunu atlıyor. Oradan da onu atlıyor. Ya, ya düşüyordun. Tırman bakalım. Nasıl tırmanacaksın? Oo, bir de beşer onar, beşer onar. Şirin. Şirin.